Zamlı sosyal yardımlar veriliyor. Aile Bakanlığı 351 TL zamlı destek ödemelerine devam ediyor. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın temmuz ayında memur maaş katsayısına göre artışa gittiği destek ödemeleri eylül ayında da hesaplara yatmaya devam ediyor. Sosyal yardım ödemesinden faydalanan vatandaşlar memur maaşlarının %50'ye yakın oranda artacağını Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı tarafından açıklanmasının ardından Ocak zammı için hesaplamalar gerçekleştirmeye devam ederken, temmuz ayında memur maaş katsayısına göre artan destek ödemelerine dair gelişmeler de yakından takip ediyorlar. Bu çerçevede, temmuz ayının ilk gününde de memur maaş zammının açıklamasının ardından Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı'nın güncel destek ödemesine duyurması ile birlikte, söz konusu ödemeler Ağustos ayından itibaren ülke genelindeki hak sahibi vatandaşların hesaplarına yatmaya başladı. Aile Bakanlığı destek ödemesi. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı temmuz ayının ilk günlerinde haziran ayı enflasyon rakamlarının açıklanması ve memur maaş zammı netlik kazanması ile birlikte, sosyal yardım ödemelerinin güncel tutarlarına ilişkin kamuoyuna aydınlattı. Gerçekleşen artış neticesinde, 65 yaş aylığı 1997 TL'den 2348 TL seviyesine yükseldi. Zamlı destek ödemeleri Eylül ayında da hesaplara yatırıldı. Toplamda 1,8 milyar TL tutarındaki yaşlı aylığı ödemeleri hesaplara aktarılırken, Ocak ayında da memur maaş katsayısına göre 65 yaş aylığına ve diğer destek ödemelerine zam yapılacak.